Merhabalar. Elimde görmüş olduğunuz enstrümanın çalgı aletinin adı bağlama. Kısaca değinecek olursak, milattan üç bin yıl öncesine dayanan Orta Asya kökenli bir enstrümandır. Hemen hemen yurdumuzun her bölgesinde çalınmakta ve icra edilmektedir. Kısaca tanıtacak olursak, gövde kısmı, göğüs kısmı, sap kısmı ve kulaklar olan kısmından oluşmaktadır. Bağlama farklı tınlara sahip çeşitleri vardır. Bunlar divan bağlama, cöğür bağlama, kopuz, üç telli bağlama, iki telli bağlama diye farklılık gösterilmektedir. Bir tanesini gösterecek olursam farklı özelliklerden kısa sap bağlamamız var. Cöğür diye nitelendirdiğimiz göründüğü şekil. Diğer bir enstrümanımız ise uzun sap bağlama. Bir tane örneğini göstermek istiyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.